Ne oldu çocuğum? Ödevin mi? Yardımcı olayım mı çocuğum? Neymiş senin ödevin? Aile tarihi. Ha, sor hadi. Annenle ben 1986 doğum be çocuğum. Annem Manisa'da, 1980 Manisa'da doğmuş. Ben 1986'da Bulgaristan'da Şumnu'da doğdum. Babam Bulgaristan Türkü yaz. Anladın mı? Ha, kocaman harflerle Bulgaristan göçmenleri Türktür yaz. Ha, en azından gelecek nesil öğrensin bunu. Bak, daha derin bir tarih istersen, bak benim dedemin dedesinin dedesi Akıncı Türküymüş. Hani istersen soy ağacı bile var. Anlıyorsun mı? O kadar özbeöz Türk biz. Bulgaristan göçmenleri Türktür diye kocaman harflerle yaz. Ha bakalım. İçecem kahve? Osmanlı torunu bak, biz Osmanlı kahvesi içeceğiz. Bak, yapayım sana da bir kahve. Tamam, devam edecez ödeve. Geç içeri, geleyim ben.
Babam iki işte çalıştı. Kalbi dayandığınca şimdi.